Uzak diyarlarda, yüksek dağların, geniş ormanların arasında Arendelle Krallığı adında güzel bir ülke varmış. Bu ülkenin kralları adaletli, halkı mutlu, doğası ise büyüleyiciymiş. Ama bu krallığın en büyük sırrı büyülü güçlere sahip bir prensesin varlığıymış. İki güzel prenses varmış, Elsa ve Anna. Elsa buz ve kar üzerinde büyülü güçlere sahipmiş. Küçüklüğünden beri elleriyle kar yağdırabilir, buzdan heykeller yapabilir ve her şeyi dondurabilirmiş. Ama Elsa güçlerini kontrol edemediği için korkuyormuş. Bir gün istemeden kardeşi Anna'ya zarar verince ailesi onun güçlerini bir sır olarak saklamasına karar vermiş. Elsa büyüdükçe korkusu da büyümüş ve güçlerini kullanmaktan kaçınmış. Anna ise hayata karşı hep neşeli ve iyimsermiş. Elsa'nın neden uzak durduğunu anlayamazmış ama onu hep sevmeye devam etmiş. Ama bir gün her şey değişmiş. Yıllar geçmiş. Krallığın kral ve kraliçesi bir deniz kazasında hayatını kaybetmiş. Elsa artık kraliçe olmak zorundaymış. Büyük taç giyme töreni için tüm ülkeden insanlar saraya gelmiş. Uzun süredir kapalı olan sarayın kapıları ilk kez açılmış. Anna bu fırsatı kaçırmamış ve halkın içine karışarak eğlenmeye başlamış. Ve o gün hayatının aşkıyla karşılaşmış. Prens Hans. Hans yakışıklı, kibar ve nazik bir prens gibi görünüyormuş. Anna ve Hans hemen birbirlerinden hoşlanmış ve o gün nişanlanmaya karar vermişler. Ancak Anna ve Hans nişanlandıklarını Elsa'ya söyleyince Elsa çok şaşırmış ve buna karşı çıkmış. Sadece birkaç saat tanıştığın biriyle evlenemezsin diye bağırmış. Bu tartışma sırasında Elsa'nın duyguları kontrolden çıkmış ve gücünü istemeden kullanmış. Bütün salonun ortasında buzdan büyük bir fırtına çıkmış ve herkes şaşkınlık içinde kalmış. Halk Elsa'nın güçlerini öğrenince korkmuş ve onu bir canavar gibi görmeye başlamış. Elsa paniklemiş ve krallıktan kaçmış.
Elsa, Arendelle'den uzaklara, yüksek dağlara kaçmış. Oraya vardığında kendini özgür hissetmiş. Çünkü artık güçlerini saklamak zorunda değilmiş. Bütün korkularını geride bırakıp muhteşem bir buzdan saray inşa etmiş. "Bırak artık, bırak gitsin, tutamam artık içimde" diye şarkı söyleyerek büyülü bir dünya yaratmış. Artık o, Karlar Kraliçesi Elsa'ymış. Ama Elsa farkında olmadan Arendelle'yi sonsuz bir kışa mahkum etmiş. Anna ablasını çok seviyormuş ve onun yalnız kalmasını istememiş. Bu yüzden cesaretini toplayarak tek başına Elsa'yı bulmaya gitmiş. Ama dağlar karla kaplı olduğu için yolculuk çok zormuş. Tam umudunu kaybedecekken Kristoff adında bir buz satıcısıyla tanışmış. Kristoff koca yürekli, güçlü bir gençmiş. Yanında Sven adında sevimli bir ren geyiği varmış. Anna, Kristoff'tan Elsa'yı bulmak için yardım istemiş. Kristoff önce kabul etmemiş ama Anna'nın kararlılığını görünce dayanamayarak ona yardım etmeye karar vermiş. Birlikte dağların zirvesine doğru yola çıkmışlar. Yolda yürürken şaşırtıcı bir şeyle karşılaşmışlar. Canlı bir kardan adam. Bu kardan adamın adı Olaf'mış. Elsa'nın büyüsüyle canlanmış ve sıcacık kucaklaşmaları seven bir kardan adam olmuş. Olaf, herkesin yüzünü güldüren tatlı, komik bir karaktermiş. O da Anna ve Kristoff'la birlikte Elsa'yı bulmak için onlara katılmış ve birlikte buzdan saraya ulaşmışlar. Anna Elsa'yı bulunca çok mutlu olmuş. Ama Elsa Anna'yı tekrar gördüğüne sevinse de krallığa geri dönmeyeceğini söylemiş. "Ben burada kalmalıyım. Halk benden korkuyor. Ben de onları korumak için uzak durmalıyım." Ama Anna, Elsa'nın aslında kimseye zarar vermek istemediğini biliyormuş. Tam ona hayır dönmelisin diyecekken Elsa paniklemiş ve istemeden Anna'ya sihirli bir buz büyüsü yapmış. Bu büyü Anna'nın kalbine isabet etmiş ve onu yavaş yavaş dondurmaya başlamış.
Elsa kardeşine istemeden zarar verdiğini fark edince büyük bir üzüntüyle onu oradan göndermiş. Kristoff Anna'yı kurtarmak için onu büyücülere götürmüş. Ama büyücüler tek bir şeyin Anna'yı kurtarabileceğini söylemişler. Gerçek aşkın bir dokunuşu. Herkes Prens Hans'ın Anna'yı öpmesi gerektiğini düşünmüş. Ama Prens Hans aslında kötü biriymiş. Anna'nın tahtına ulaşmak için ona aşık gibi davranmış ama Elsa ve Anna'yı kullanarak Arendelle'nin kralı olmak istemiş. Anna, Prens Hans'ın kendisini sevmediğini ve sadece tahtı istediğini öğrenince büyük bir hayal kırıklığına uğramış. Tam o sırada Elsa krallığa geri dönmüş ve bütün halk Hans'ın gerçek yüzünü öğrenmiş. Hans, Elsa'yı öldürmeye çalışmış ama Anna son gücüyle Elsa'yı kurtarmış. Bu gerçek bir sevgi hareketi olduğu için büyü bozulmuş. Anna tekrar eski haline dönmüş ve Elsa gerçek sevginin karları bile eritebileceğini fark etmiş. Elsa artık gücünü korkusuzca kullanabiliyor ve Arendelle'yi eski haline getirebiliyormuş. Buzlar erimiş, krallık bahar mevsimine dönmüş ve herkes mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmiş. Böylece gökten 3 elma düşmüş. Biri cesurlara, biri sevgi dolu insanlara, biri de bu masalı dinleyenlere.